Benim balık var ya Muzaffer, ondan izin alabilirsem gelirim. Kanka çene kaslarım ağrıyor ama yine de gelirim. Saçlarımı tarayıp geliyorum.
Tövbe estağfurullah, balıktan izin alıyor ya. İyice saçmaladı. Şuna bir yazayım. Muzaffer'i de getir çay ocağına. Ona da bir değişiklik olur.
Hüsam, Muzaffer Bodrum'a tatile gitti. Ondan izin alacağım şimdi.
Bu ne biçim balık ya? Tövbe estağfurullah, insan gibi ya.
Şu Muzaffer'i bir görüntülü arayayım ya. Müsait mi acaba? Ha, alo Muzaffer, ne yapıyorsun?
Ya tatildeyim, denize gireceğiz birazdan köpek balıklarıyla.
Ya Muzaffer, ben sana kaç kere dedim köpek balıklarıyla arkadaş olmayacaksın diye ya. Ben o gruba hiç güvenmiyorum.
Bak ben büyüdüm, tamam mı? Burası özgür bir akvaryum. Karışamazsın bana.
Ya neyse onu bırak da bak bizimkiler çay ocağına gidelim diyor. Ben oraya gideceğim, haberin olsun.
Tamam git.
Tamam, dikkat et kendine.
Muzaffer geliyor musun?
O çağıran kim ya?
Deniz kızı.
İyi tamam, hadi kapat, görüşürüz.
Yeni şeker ilavesiz Kellogg's Granola. Kahvaltına keyif, gününe tat kat.
Aleyküm selam.
Merhaba, hoş geldiniz. Kolay gelsin uşağım.
Kolay gelsin.
Bu ne biçim çay ocağı ya? Tövbe estağfurullah.
Niye ki?
Ya normalde çay ocağında bıyıklı elli beş yaşında dayılar olur.
Oğlum burası yeni açıldı, sen bilmezsin.
Of, hadi nereye oturacağız? Tırnaklarım ağrıdı.
Ya sanki tırnaklarına mı yürüdün ya?
Şuradaki masaya oturalım mı?
E hadi oturalım.
Pardon, acaba burada internet var mıdır? Evet var beyefendi. Muzaffer'le görüntülü konuşacağım da.
Ya şu balığı bir bırak artık ya. Gerçekten bıktım ya. Ya Çaycan, ben balık olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun? Oy utandım. Bu ne biçim soru ya? Tövbe estağfurullah, sen insan ol yeter ablacım ya.
Bazen diyorum ki keşke kaplan olsaydım.
Sen namazsın.
Oğlum bak sinirleniyorum.
Hadi sipariş verelim ya.
Harbiden oğlum.
Mavi. Mavi.
Movie ne ya?
Ya mavini çağırıyorum işte.
Ya ustam burası otobüs mü, ne mavini?
Ya Çaycan güldürdün beni. Oy.
Oğlum öyle mi çağrılır?
Nasıl çağrılır?
Pardon bakar mısınız? Pardon bakar mısınız?
Arkadaşlar artık biriniz adam akıllı çağırsın.
Bence çok havalı bir şekilde çağırdı. Ya ablacığım senin diğer gözüne ne oldu?
Hmm. Onun diğer gözü benim gibi yakışıklı birine bakmaktan kör oldu.
Ya arkadaşlar şu siparişi verelim, birazcık acele edelim ya.
Oğlum sen niye acele ettiriyorsun? Bir yere mi gideceksin?
Arkadaşım benim uyuma saatim geliyor. Erken uyumam lazım ki büyüyeyim.
Ya sen kreşte uyumadın mı? Kreşte uyuma saati yok mu?
Kreşte ders işliyoruz biz.
Ne dersi uşağım?
Pozitif tam sayılarla toplama işlemi.
Kreşte pozitif tam sayılarla toplama işlemini gördünüz.
Bu ne biçim kreş ya? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bir yerden başlamak lazım. Hayat şartları zor.
Bak bak elli yaşındaki babalar gibi motivasyon da veriyor.
Uşağım bakar mısın buraya?
Buyurun. Yalnız buraya evcil hayvan getirmek yasak.
Seni lama sandı garson.
O bizim arkadaşımız.
Kusura bakmayın, ben bir an öyle sandım.
<laughs> Uy beni de güldürdünüz. Tövbe. Yok yok korkmayın, eğitimli bu. Hadi patini uzat da garsona korkmasın senden.
Bak sinirlendirme beni. Neyse sipariş verelim, bekliyor.
Sorun değil, beklerim ben. Ee, yalnız bu masalar dokuz kişilik.
Ee,
Yani dokuz kişilik masa ve siz yedi kişi oturmuşsunuz.
E ne yapalım ablacığım, dokuz kişilik masaya yedi kişi oturamaz mı?
Normalde dokuz kişilik masalara dokuz kişi oturuyor.
Ne alaka?
ne saçma bir şey ya.
Tamam bakın artık dokuz kişiyiz. Burada beynim oturuyor. Beynimi çıkardım. Beynim oturuyor burada. Zaten böyle bir ortamda ihtiyaç yok beyne. Diğer tarafa da kalbimi bıraktım. Kalbim oturuyor. Zaten beni seven de yok. Kalbe de ihtiyacım yok. <laughs> Ya Çaycan öyle deme, yoksa üzülürüm. Sen olmasan benim yüzüm gülmez. Sağ ol sivrisinek.
Artık siparişinizi alabilir miyim?
Bakardık neler var diye. Adı aklıma gelmedi ya. Bakıyoruz ya. Karton yok mu? Oradan bakalım neler var.
Karton mu?
<laughs> Ben anladım demek istediğinizi. Buyurun buradan bakabilirsiniz.
Vış, şu an çok mutluyum.
Niye, ne oldu?
Burada bir tane çay yazıyor, hem de karpuzlu.
Karpuzlu çay.
Gerçekten uşağım elmalı çay bile var.
Bunlar ne biçim çay oğlum?
Ee, ben bir tane çay alayım. Karpuzlu.
Ya uşağım hamsili çay var mıdır acaba? Maalesef.
Oğlum hamsili çay ne ya? Ne biçim miden var senin?
Peki balinalı var mı? Yok beyefendi, biz normal insan midesine göre içecek satıyoruz.
Bu balıkla kafayı bozdu iyice.
O zaman ben de elmalı çay alayım.
Ee, ben şimdi spor yapıyorum zaten. <laughs> Kaslarımdan anlaşılıyordur. Sporcu oldum. Ee, ödül bile aldım sporculuk kariyerimde.
Doğru, ödül aldı. Spor yapabilen dünyada ilk lama.
Bak sinirlendirme beni. Yani dediğim şu ki bu kaslarıma iyi gelen bir içecek var mı?
Burada mama satılmıyordur bence.
Ee, ben de bir tane Hindistan cevizli pasta alayım.
Maalesef yok bizde.
Ya çay ocağında Hindistan cevizli pasta ne arasın ya?
Nasıl olmaz abi? Birazcık modernleşin.
Ya Melisa ben sana Hindistan cevizli pasta yapıp getiririm ya.
Ya teşekkür ederim.
Çaycan sen de bana Hindistan cevizli pasta yapar mısın? Ya dokuz yüz T L verirsen yaparım.
Oğlum utanmadan kızdan para istiyorsun ya.
Ya niye bedavaya yapayım ya? Tövbe estağfurullah.
Ya ustam hamsili pasta yapabiliyor musun? Parası ne kadarsa veririm.
Ya ne biçim midem var ya? Hamsili pasta ne ya?
Ya sen hepimize çay getir. Yoksa bu konu yirmi saat uzayacak.
Alo Burcu.
Burcu mu?
Kreşten arkadaşı galiba.
Ya Burcu, hafta sonu Luna Park'a gidelim diyorum. Dönme dolaba bineriz.
Bu da kafayı yemiş Hüsam. Kanka ben de geleyim mi?
Hafta sonu Burak'la mı buluşacaksın? Bu Burak dediğin sınıfta benim kafama oyun hamuru yapıştırıp senin kafandan iyi poğaça olur diyen çocuk mu?
E doğru demiş çocuk.
Vay be Burcu, beraber Luna Park'a gitmek varken sen Burak'la gidip beni yalnız bıraktın.
Bak bak sözlere bak, kreşte mi öğrendin bu sözleri?
Kapat, arama bir daha beni.
Oğlum sen aradın kızı.
Doğru, ben aradım. Ben ararsam bir daha açma.
Yok yok üzülme, o kaybetti. Büyüyünce unutursun.
Siparişlerinizi getirdim. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Uy sonunda geldi siparişler.
Ya o değil de şimdi biz çay ocağındayız ya.
Ee?
Şimdi çay ocağının kapısını açık bırakırsak yanar mı? Hani çay ocağı ya, hani ocak ya, hani ocak yanar ya.
Ya şu espri biz yapsak
Bu ne biçim espri ya? Bu ne biçim, vış, bu ne biçim espri?
espri derdin ya.
Tamam, sustum.
Çayın tadı nasıl acaba? Ne oluyor ya?
Vış ne oluyor ya, tövbe estağfurullah, elektrikler mi gitti?
Garson!
Uysam garson da yok, gitmiş herhalde.
Korkuyorum birazcık.
Selam gençler.
Bu kim ya?
Vış kim konuşuyor ya?
Sen kimsin oğlum?
Her yıl düzenlenen geleneksel çay ocağı yarışmasına hoş geldiniz.
Geleneksel çay ocağı yarışması mı?
Ya bir de dublajlı konuşuyor ya.
Bu kim abi?
Ya Hüsam kimsin sen? Ne yarışması, çıkar bizi buradan ya.
Buradan çıkmanın tek yolu yarışmayı kazanmak.
Ya bunu kim seslendiriyor? Dublajlı konuşma, normal konuş.
Ya Hüsam ne yarışması, nereden çıktı bu?
Yarışmak istemiyorsak ne olur?
Hepiniz çaya dönüşüp bundan sonraki hayatınıza çay olarak devam edersiniz. <laughs>
Gülüşe bak ya, takılı kalmış radyo gibi.
Oğlum nereye düştük biz ya?
Yani eğer çay karpuzluysa ben yaşarım.
Oğlum saçmalama.
Hüsam bir şey soracağım. Çay yerine hamsi olabilir miyiz?
Oğlum saçma sapan konuşmayın. Tamam yarışıyoruz. Konusunu anlat bize.
Şu an masada gördüğünüz tepsinin içinde altı tane çay var. Bu altı çaydan bir tanesi şekerli. İçinde şeker olan çayı bulursanız buradan çıkabilirsiniz.
E tamam kolaymış, herkes bir tane alsın, tadına baksın, hangisi şekerli buluruz.
Dur dur dur.
<laughs> Bu kadar kolay mı sanıyorsun? Sadece iki tane deneme hakkınız var.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik böyle ya?
Tam karşınızda bulunan ekranda iki tane deneme hakkınız olduğunu göreceksiniz. Ve şekerli çayı bulursanız yeşil düğme yanacaktır. İyi şanslar gençler. <laughs>
Acaba bir tane hakkımızı kullansak mı? Durun oğlum acele etmeyin, düşünelim bir.
Bence cevap B şıkkı.
B şıkkı mı?
Oo, senin kafa gitmiş.
Ya neyse onu bırakın da şuna odaklanalım. Oğlum bunlardan hangisi şekerli?
Acaba kokudan anlayabilir miyiz şekerli olanı?
Saçmalama oğlum ya.
Hüsam bence buralarda bir tane ipucu olmalı. Çok doğru konuştun gerçekten.
Harbiden oğlum bir yerde ipucu falan olmalı. Herkes düşünsün şu an, ipucu düşünsün.
Ortam güzel ama.
Ah bir dakika ya.
Vış ne oldu?
Oğlum aklıma bir şey geldi. Hatırlıyor musunuz? Garson geldi dedi burası dokuz kişilik.
Evet ben de beynim oturuyor demiştim.
Oğlum ama dokuz sayısını böyle çok üstelemişti. Birkaç kere demişti.
O zaman dokuz sayısı bir ipucu olabilir. O zaman dokuzuncu çay şekerli. Bildim. Gerçekten çok zekiyim.
Oğlum altı tane çay var.
Doğru, zeki değilmişim.
Tamam dokuz sayısı cepte. Başka ipucu bulmamız lazım.
Bir de garson lama demişti.
O ipucu değil, seni görünce lama sandı gerçekten.
Oğlum bak sinirlendirme beni, zaten korkuyorum.
Bir dakika. dokuz kişilik masa demişti ama biz yedi kişiyiz. dokuz ile yediyi toplarsak on altı yapar, fazla olur. dokuzdan yediyi çıkartırsak...
dokuz, sekiz...
Oğlum dokuzdan yediyi çıkartırken elinle mi sayıyorsun?
Şimdi anlıyor musun neden matematikten kaldığını?
Hesaplıyorum işte ya.
dokuzdan yediyi çıkardık iki.
O zaman kesin ikinci çay şekerli.
O zaman ilk deneme hakkımızı kullanalım mı?
Kullan uşağım, yapacak bir şey yok.
Alıyorum.
Ne olur doğru olsun.
İçiyorum.
Uy hadi bakalım.
Yanlış bardak.
Hiç bilemedik ya.
Yapma ya.
Sen ne yazıyorsun?
Muzaffer'e mektup yazıyorum. Muzaffer, ben gelemezsem dolabın içinde iki kilogram yem var. Oradan yersin kendin. Uy ağlayacağım.
Bir dakika ya, aklıma bir şey geldi. Sen diyorsun ki benim balığım çok zekidir uşağım. Çok zeki bir balık diyorsun.
Tabii ki zeki uşağım.
Tamam o zaman ara sor hangi çay şekerliymiş öğrenelim.
Çok saçma olacak ama başka çaremiz yok. Ara.
Çalıyor. Ha, alo Muzaffer.
Ya ne arıyorsun, havuzdayım ben.
Muzaffer beni iyi dinle şimdi. Önümde altı tane çay var. Sence hangisi şekerlidir?
Ya ne saçmalıyorsun?
Muzaffer çok acil cevap vermen lazım.
Ya kapat telefonu, ne saçma sapan bir soru bu.
Ya Muzaffer çabuk cevap ver. Eğer cevap verirsen sana kocaman akvaryum alacağım.
O zaman cevap hamsi.
Hamsi mi? Muzaffer kapattı.
Hamsi ne alaka ya çayla?
İşte bunun da balığı bunun gibi kafayı yemiş. Tek bildiği hamsi.
Ya Muzaffer zekidir dedim, hamsi dedi cevaba ya.
Bir dakika. Hamsi. Kaç harfli? Beş harfli.
Ne yani, beşinci çay şekerli mi?
Oğlum başka yapacağımız bir şey de yok. İpucu da gelmiyor aklımıza.
Yapacak bir şey yok. Beşincisini dene o zaman. Ne olur bu çay şekerli olsun. Ne olur.
Hadi bu doğru olsun ya.
Doğru, şekerli bu, tatlı geliyor zaten.
İşte bu be.
Vallahi bildik.
Hadi gidelim oğlum şu saçma sapan yerden.
Ben demiştim Muzaffer zekidir diye. Hadi çıkalım. Şşş, dublajlı konuşan adam.
Ne var?
Ne oldu? Gülüyordun bize. Kurtulduk işte.
<laughs>
Bizce'de oyunun kuralı belli. Kazanmak. Bizce'deki her oyun başladığı anda bir gigabayt kazandırıyor. Oyunu kazanırsanız bir gigabayt daha sizin oluyor. Üstelik şimdi eğlenerek gigabayt kazandıran Bizce oyunlarına bir yenisi daha eklendi.